Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Eylül Salı günü BİM marketlerde satışa sunulacak aktüel ürünleri sizler için tanıtacağım. Gelin birlikte hangi fırsatlar var yakından bakalım.
YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim.
Mutfağım beş litre kanola yağı üç yüz kırk dokuz T L. Aysan altı yüz yetmiş gram çubuk salatalık turşusu üç yüz kırk dokuz T L. Kent Boringer beş yüz mililitre natürel sızma zeytinyağı yüz yirmi beş T L. Efsane beş kilogram ekonomik pilavlık pirinç yüz yetmiş beş T L. Zeytino bir kilogram siyah zeytin yüz altmış dokuz T L. Cem bir kilogram kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin yüz elli T L. Tat altı yüz seksen gram domates püresi yirmi dokuz T L elli kuruş. Torku dört yüz gram üzüm pekmezi yetmiş dokuz T L elli kuruş. Serel bir kilogram tahin yüz elli dokuz T L elli kuruş. Metin bir kilogram ekstra geleneksel çilek reçeli yetmiş dokuz T L elli kuruş. Sabah iki yüz elli gram klasik kase margarin yirmi yedi T L elli kuruş. Fermeden beş yüz mililitre elma sirkesi otuz iki T L elli kuruş. Zühre Ana beş yüz mililitre ananas sirkesi yüz yirmi beş T L. Burcu üç yüz gram sos çeşitleri kırk dokuz T L elli kuruş. Tukaş bir kilogram ketçap kırk dört T L elli kuruş. Tukaş sekiz yüz kırk gram mayonez kırk dokuz T L elli kuruş. Unlüks on iki yaprak lavaş ekmek otuz dokuz T L elli kuruş. Fatira üç yüz gram köy ekmeği dilimli on dokuz T L yetmiş beş kuruş. Makaroma beş yüz gram makarna çeşitleri otuz dört T L elli kuruş. Gülsan üç yüz elli gram topping sos çeşitleri kırk iki T L elli kuruş. Kent Boringer bir kilogram karbonat elli dört T L elli kuruş. Sanitta elli gram soğan ve sarımsak tozu on beş T L. Güzin iki yüz gram susam kırk dört T L elli kuruş. Duru onlu sekiz gram keten tohumu on yedi T L elli kuruş. Duru onlu sekiz gram chia tohumu yirmi iki T L elli kuruş. Dost üç kilogram az yağlı yoğurt seksen dokuz T L elli kuruş. Erpiliç bir kilogram piliç baget elli dokuz T L doksan kuruş. Yörükoğlu bir kilogram tereyağı üç yüz altmış dokuz T L.
Peysan üç kilogram az yağlı taze beyaz peynir üç yüz kırk dokuz T L. Pınar dört yüz otuz gram açık büfe hindi sosis yetmiş dokuz T L. Namet ikili elli gram dana Macar salam kırk beş T L. Danet iki yüz yetmiş gram dana kebap yüz kırk dokuz T L. Gündoğdu bir kilogram yarım yağlı eritme peynir iki yüz elli dokuz T L. Peysan altı yüz gram tam yağlı kaşkaval peyniri yüz yetmiş dokuz T L. Gedik yedi yüz gram piliç şinitzel yetmiş dokuz T L. Maret yüz on gram hindi füme otuz dokuz T L elli kuruş. Peysan bir kilogram yarım yağlı tost peyniri iki yüz yirmi dokuz T L. Aknaz bir kilogram lor peyniri elli dokuz T L elli kuruş. Aknaz yüz seksen gram tam yağlı taze sürülebilir beyaz peynir otuz dokuz T L elli kuruş. İçim beş yüz gram tam yağlı yumuşak süzme peynir seksen dokuz T L elli kuruş. Yörükoğlu yedi yüz elli gram süzme yoğurt seksen dört T L elli kuruş. iki litre Dost ayran elli beş T L. Yörükoğlu yüz yetmiş mililitre ayran beş T L yetmiş beş kuruş. Süperfresh bir kilogram milföy hamuru doksan dokuz T L. Feast bir kilogram tırtıklı UFO patates seksen dokuz T L elli kuruş. Sek yüz kırk gram çilekli kuark otuz yedi T L elli kuruş. Murat Bey iki yüz gram topi peynir doksan dokuz T L. Murat Bey iki yüz gram burgu peynir doksan dokuz T L. Ahmet Tea demlik süzen poşet siyah çay çeşitleri kırklı seksen dokuz T L. Fisko Birlik Nuga altı yüz elli gram kakaolu fındık kreması yüz yetmiş beş T L. Nestle Nesquik ikili yedi yüz gram kakaolu tahıl gevreği yüz kırk dokuz T L elli kuruş. Kellogg's dört yüz gram tam buğday ve pirinç gevreği Special K çeşitleri doksan iki T L elli kuruş. Kellogg's iki yüz elli gram şeker ilavesiz granola çeşitleri doksan iki T L elli kuruş. Cafe Crown hazır kahve çeşitleri yedi buçuk T L. Nescafe yüz gram çözünebilir kahve seksen dokuz T L. İçim Fit dört yüz gram yüksek proteinli kakaolu süt kırk iki T L elli kuruş. Altın Kılıç iki yüz elli mililitre ballı muzlu kefir yirmi yedi T L elli kuruş. Altın Kılıç bir litre orman meyveli kefir yirmi yedi T L elli kuruş. Ülker Oneo yedili şekersiz sakız on dört T L elli kuruş. Şigotten yüz gram çilek aromalı dondurulabilir çikolata yetmiş beş T L. Torku sütlü kremalı bisküvi üçlü paket otuz dokuz T L elli kuruş. Gusto altılı çikolatalı kruvasan altmış beş T L.
Dudomi onlu paket körili noodle yetmiş beş T L. Vasa iki yüz yetmiş beş gram gevrek ekmek sade yetmiş beş T L. Tada dört yüz gram mısır konservesi on beş T L. Şitoğlu üç yüz kırk gram yüzde yüz nar ekşisi yetmiş iki T L elli kuruş. Oyuncaklı sakız kırk dokuz T L.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.